Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. D H dizisi analiziyle karşınızdayım. D H'da yeni bölümde neler yaşanacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Efsane bir hafta bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. D H dizisinde Devran ve Ferman arasında bizleri neler bekliyor olacak? Ferman biliyorsunuz de e, babasının safına geçecek ve Devran bu duruma karşı çok sinirlenecek ve Ferman'la karşı karşıya yüz yüze gelecekler. Peki arkadaşlar, Devran ailesini babasının elinden kurtarabilecek mi? Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Diğer abisi de zaten yasa dışı işlere bulaşacak. Devran'ın ailesini toparlaması gerçekten çok zaman alacak gibi gözüküyor. Sizler de D H dizisini severek takip edenler ve bu dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.